Arkadaşlar ha, yayın başlamış. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Freddy'yi arayacağız. A- az önce demiştim zaten Freddy'yi arayacağız diye. Şimdi Freddy'nin bu numarası orada. Burada. Şimdi şurada, şurada gözükecek arkadaşlar. Şimdi Freddy'ye yazalım. Ne diyelim? Fi. Freddy nasıl yazılıyor? Heh. Nasıl? Dur, dalga geçecek. Nasıl gidiyor hayat? Hayat. Heh. Görecek mi acaba? Aha gördü lan. Lan gördü, yazıyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üzere. Sen kimsin yazdı. Ece. Li. <laughs> Ecelin. <laughs> Ecelin yazdım arkadaşlar. Acaba ne olacak? Evimi basacak mı? Acaba? Aha yazıyor. Lan ne bir saatte mi yazıyorsun? Hadi. O ne lan? Değişik bir şey yaptı. Bu ne demek ki? Ne bu? Ne bu yazdım? Acaba arkadaşlar bu videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Ne bu yazdım? Yazsana Freddy. Yazsana Freddy yazdım böyle. Arkadaşlar yazsana Freddy yazdım. Lan tık tık sesler geliyor. Ne oluyor acaba? Ne oluyor lan? Tık tık sesler geliyor. O ne lan? Ha. Aa gözüm aldı. Lan bir saatte mi yazıyorsun? Oğlum bunun çocuğu. Arkadaşlar yazıyor. Yazabilirse tabi. Yani evden evden kaç geliyor? Evde eve mi geliyor? La arkadaşlar eve geliyormuş. Arkadaşlar dur. Kapatayım lan ben. Lan dur lan. Lan. Arkadaşlar ben kaçayım.
Ben kaçayım, ne oluyor lan? Kaç geliyorum diyor. Amına siktir o. Ananı. Ha siktir. Geliyormuş. Gerizekalı Mert niye duruyor? Neyse arkadaşlar, ben şurada saklanayım. Arkadaşlar bir iki tane kapı çıtlama sesi geldi. Hem herhalde evime giriyor. Kaçalım. Şuradan. Şöyle. Lan kamerayı da ayarlayalım. Siz de görün. Aha. Arkadaşlar. Ay sikome. Ay siktir. Bizi arıyor. Mal mal gidiyor. Götünle. Neyse lan. Bakalım gitmiş mi? Ah, gitmiş. Arkadaşlar gitmiş. Ben hemen videoyu kapatıyorum. Polise gitmem lazım. Hadi bay bay.